Rizzo gerisin geri döner hünkârım. Ejderha pençesinden adam çekip alan Malkoçoğulları yeni bağlandı hünkârım. Alamadık.
Bari Bey'imin bir kastı yoktur paşam. Canını dişine takıp dövüştü.
Buna da müdafaacı göndermiş. Malkoçoğlu geçmişin intikamını alır hünkârım, bilirim. Bilirim. Acınla konuşur. Günah girmez ama o oyun Bari Bey'in değil, Konstantinos'un oyunudur. Rizzo bizi Konstantinos'a sattı.
Hoş geldin Yiğit.
Rizzo ile anlaşıp Boğazkeseni infilak
Yayını beğenelim, yeni gelenler hoş geldiniz. Beğeni yapalım arkadaşlar, size zahmet.
Donanmamızın amcası Süleyman'ın kardeşi Matteo Rizzo ile bile ittifak halinde. Yani döndüğünde Rumelia'sının harabesiyle karşılaşabilirsin. Pekişenlere edeceğiz hünkârım. Bu cemiyetin kabrini teslim edeceğiz. Bunun cezasını misli vereceğiz. Adımızı kıralım. Edeceğiz.
Hoş geldiniz. Abi hoş geldin. Yayını kanalı beğenelim arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler.
Başkasını alacak yeri yok. Yaptığını yaptığını
Yaparım YTP.
Rizzo başaramadı. Mehmet'in isyanından hiçbir şey olmadı.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenebilir miyiz bir zahmet?
İkimiz de biliyoruz İmparator. Hain Demetrios. Eğer o isyanı yıkmayı başarsaydık, yardım gemilerimiz kolaylıkla geçecekti.
Rica etsek yayınımızı beğenebilir misiniz? Saat kaç? 12'ye geliyor.
Korkarım ki Mehmet, kuşatma şartlarını daha da ağırlaştıracak.
Ertuğrul yo demişsin.
Hiç merak etmeyin. Eğer bir söz verdiyse muhakkak yerine getirilecek.
Yayını beğenmiyorsun. Öyle mi Ertuğrul?
Ancak bizi düşündüren başka şeyler de var.
Senin için iyi şeyler düşünmüyorum şu an. <laughs> Seni yayından atıyoruz o zaman Ertuğrul.
Biz Katolik olduğumuz için bizi şeytan gibi gören birinin tekrar göreve dönmesi.
Ben rica ile konuştum.
Venedik konsülü Notaras'a neden ihtiyaç duyduğumuzu merak ediyor.
Sen yo yazdın. Seni yayınımızda Ertuğrul atıyoruz. Yayını beğenelim diye rica ettim. Sen de yo dedin. Onun için
Bana cesaret.
Amerika'dan selamlar diyor. Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar yayını bir zahmet beğenebilir miyiz? Neyse atmayalım Ertuğrul'u ya. Kalp kırmayalım. Arkadaşlar rica etsem yayını beğenebilir miyiz şu işaret?
Hepimizin bir araya gelip kapıları açacak. Bunu zamanla hepiniz göreceksiniz.
Gönül kırmak iyi bir şey değil.
O hain Demetrios'u derhal huzurunda istiyorum.
Şaka yaptım Ertuğrul. Ama beğenirseniz iyi olur yayını. Şaka yaptım, seni aldattım. La la lay lay la la. Rica ederim Ertuğrul. Lay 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 lay. Şaka yaptım, seni aldattım. Ray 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 ray. Yiğit Efe sen de beğenmedin bak hala. Ray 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 ray. Şu işaretten arkadaşlar yayını beğenin mi? En azından faydası oluyor ufak tefek de olsa.
Adana rüzgarı da kalkmış. Nereye gidersin? Bütün kır hesabını sormuyor sultan.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Danışıklı dövüş metta.
Düşünme.
Yalandan. Oyun.
İşit. Kafi.
Ray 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 ray. Gene bir fırıldaklık var akıllarında.
İntikam peşine düşemez.
Oyun onlarınki oyun. Şov.
Kuru kuruya öç almak değil.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ülküsüdür.
Bu sebeple donanmamız Hristiyanlıktan ayrılmayacak.
Yayını beğenelim. Bir zahmet.
Muhtemel bir Katolik desteğine karşı duvar yıkacak.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Çaresi o. Ya bizi utanacak ne olacak sultanım? Nefesi sayılıdır. Vakti gelecek.
Beğeni yapabilir miyiz rica etsem?
Keseceğiz.
Metta. Uzaktan görenler mesut sanıyor. Bilmezler gözlerim her gün ağlıyor.
Ya
İçimde bilinmez yaram kanıyor.
Kimseyi karşısına almaz.
Bir meçhule döndü benim hayatım.
Herkesin gönlünü
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Kaptan Rizo geldi ekselansları.
Gelsin.
Oluyor oluyor Ertuğrul. Arkadaşlar bir beğeni yapabilir miyiz ya? Rica ettik ama.
Hoş geldin. Şehrimizi nasıl buldunuz?
Sakin yok.
Aynen. Büyük.
Bu huzurlu şehrinizde daha fazla kalamayacak olmanız.
Maalesef. <coughs>
Ne diyeceksiniz?
Hayır. Konstantiniye'ye uğurlayacağım.
Hayat acımasız arkadaşlar.
İstediklerinizi verdim. Eğer ki ne
Hayat acımasızsa sen de mutlusun.
sizin savaşınız
La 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 la.
istemiyorum.
Hayat acımasızsa ben de mutluyum.
O kadar iyi olur.
Ray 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 bir gün.
Bunu da bırakacak değil.
Ray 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 ri ri ray. Ray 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 ri ray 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 ri ray. Yok yok. Geyik stresten hep. Stresten kardeşim. Stresten. Stres, sıkıntı. Hele bu devirde. Bay Mami.
Siz de kimsiniz?
İşsiz misin demiş. Beğeni yapacaksın lan, para gitmiyor Bay Mami. Beğeni rica ettik. Para at demedik sana. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ali Paşa'yı görmeden gitmek her kişiye yaraşır mı? Hasan. Gayrı nereye gitseniz önünüzde, ardınızda, yanınızda, yörenizde Çandarlı Halil'in
Arkadaşlar ricayla konuşuyoruz bak. Yeni gelenler hoş geldiniz.
gidebileceğiniz bir yer O da iki karış mezar.
Gazaltı kaynağı yapıyoruz ya. Gazaltı kaynağı şey yapıyor arkadaşlar. Yüzümü yakıyor. Onun için yüzümde renk değişiklikleri bazen olabilir.
Elini değil, boynunu kana
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları, yayınları beğenelim.
Şehadet
Hayat acımasızsa ben de mutluyum. La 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 la. Ertuğrul evet. La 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 la. Geleceğim bir gün. La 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 la. Geleceğim bir gün. Neyse, yayınımız yükselmeyecek anlaşıldı. Kapatayım yayını. Var mı benden bir arzu isteğiniz? Yayınlar bir türlü yükselmiyor ya. Ama bir zaman sonra yükselecek. Ne yapalım? Olduğu kadar olmadığı kader. Şükürler olsun. Gene iyiyiz. 26 kişimiz var. Ama beğenen yok. Beğeni istiyoruz. Beğenen yok.
Bey duymaz mısın nedir çok?
Hayat acımasızsa ben de mutluyum. Ray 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 geleceğim bir gün. Ray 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 geleceğim bir gün vay vay.
Bu tedbir
Ray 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 geleceğim bir gün vay.
Vali nerede?
Beyimin nerede olduğunu yalnız Allah bilir.
Thank you for home. Hoş geldin. Neyse arkadaşlar, ben sabah erken kalkacağım. Yayınlar yükselmiyor zaten. Boşver. Hadi herkese iyi geceler.